Merhabalar sevgili hanımlar, Hobi Evim Örgü kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine yapılışı çok kolay bir model paylaşacağım sizlerle. Tunus işine yeni başlıyorsanız eğer bu model çok hoşunuza gidecek diye düşünüyorum. Yapılışı çok kolay. Bebek battaniyesi, bebek örgüleri ya da isterseniz yelek, süeter, kazak, her türlü örgü örebileceğiniz zarif güzel bir model. Dediğim gibi yapılışı da çok kolay. Hemen yapılışına geçelim isterseniz. Modelimizi tunus işi tığla yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Ben 3 numara kullanacağım. Masada rahat yapabilmek için bir de küçük bir parçada başlayacağım için ben ufak bir tığla başlayacağım. Yine 3 milim tığ kullanıyorum. Siz tunus tığıyla yaparsanız daha rahat edersiniz. Yapacağınız ürünün boyutuna göre zincirinizi çekerek başlamalısınız modele. Başlıyoruz hemen. Ben ufak bir parça dediğim gibi başlayacağım. O yüzden kısa tığ kullanıyorum. Tığ, elinize hangi tığ uygunsa onu tercih ederseniz ipe göre her tığ ele uygun olmayabilir. Dediğim gibi elinize uygun bir tığ seçerseniz rahat edersiniz. Bebe yünü kullanıyorum. Tek ya da çift sayı fark etmez. İlk sıradaki zincirlerimi biraz gevşek çekiyorum. Bir miktar zincirimizi çektikten sonra hemen 1, 2, 3. zincire batıyorum ve bir ilmek çıkarıyorum. Hemen yanındakine battım. Hiç tığımın üzerine ip almadan sadece ilmek çıkarıyoruz ilk sıramızda. Bütün zincirlere bir kez batacağım. Bakın ilk sırada gevşek çektiğim için zincirlerimi rahatlıkla ilmeklerimi çıkartabiliyorum.
Hem modelimizin ilk sırası çekme yapmayacak. Buna dikkat ederseniz siz de rahatlıkla ilk sıranızı bu şekilde kolaylıkla yaparsınız. Sıkı olursa biraz ilk sırada batmak zor olabilir arkadaşlar. Bakın ilk zincir biraz sıkı olduğu için batmak zor oluyor. Şimdi hemen bir sonraki aşama olan aşamaya geçiyoruz. İlk ilmeğimden tek geçirdim. Daha sonra 2, 2, 2 şeklinde ilmeklerimi çıkartıyorum. Bir kez sarıyorum tığıma. İkişer ikişer ilmekleri bu şekilde çıkartıyorum. Gördüğünüz gibi başlangıcı da kolay. Devamında da göreceksiniz. Çok kolay bir model. Bu modelden şal da çok güzel olur arkadaşlar. Son iki ilmeğim kaldı. Onu da bu şekilde çıkardım. Bu şekilde. Şimdi baştakine zaten hiç onu saymıyorum. İkinci şu görmüş olduğunuz ilmeğe değil, üçüncüye tığımı batırdım. Bir ilmek çıkardım. Tığımın üzerine bir kere doladım. Aynı yere battım. İkinci ilmeği çıkardım. Üçlü bir ilmek oluşturdum. İlk ilmeğim haricinde. Şimdi bir tane ilmek atlıyorum arada, bakın. Şunu geçiyorum. İkinciye. Hiç tığımın üzerine almadım. Bir ilmek çıkardım. Daha sonra tığımın üzerine bir kez doluyorum. Aynı yere bir kez daha batacağım. Üçlü bir grup daha oluştu. Yine tığımı hiç almadım. Bir tane bırakıyorum ikinciye. Bir ilmek çıkarıyorum. Daha sonra tığıma bir kere doladım. İkinci ilmeğimi çıkarıyorum. Bu şekilde üçlü gruplar oluşturacağım bu sırada. Bir tane boş bırakıyorum. İkinciye battım. Bir kere doladım tığıma. İkinci kez battım. Üçledim ilmeğimi. Arada bir tane bıraktım. Battım. Bir kere doladım. 3 ilmek. Bir tane bıraktım ikinciye. Bir ilmek çıkardım. Bir kez doladım. İkinci ilmeğimi çıkardım. Bir tane bırakıyorum. Bir ilmek çıkarıyorum. Tığıma bir kez doluyorum. Tekrar batıp 3 tane ilmek sayısına ulaşıyorum. Yine aynı şekilde bir tane boş bıraktım. Tığımı doladım. Üçüncü ilmeğim. Bir boş, Bir boş, bir ilmek, ikinci ilmeği doladım. Üçüncü ilmeği tekrar çıkarıyorum. Bir boş, bir çıkardık ve bitirdik. Şimdi ilmeklerimizi çıkarmadan önce üçünü birden çıkardım. Bir zincir çekiyorum. Arada 3 ilmek daha çıkarıyorum. İlmek aralarında bir zincir. Daha sonra 3 ilmeği aynı anda çıkarıyorum. Bir zincir, 3 ilmek. Bir zincir, 3 ilmek. Daha önce bu çıkardığım ilmekleri bu şekilde çıkara çıkara üçlü gruplar halinde, grupları bozmadan başa kadar geleceğim. Bakın gruplar halinde ilmeklerim üçlü üçlü. Aralarda birer zincir, bir zincir, tekrar üçlü bir gruptan tığımı geçirdim. Bir zincir çektim. Üçlü bir gruptan geçirdim. Ve sonda yine bir zincir çekiyorum ve son kalan iki ilmeğimi bu şekilde ördüm. Modelimin ilk sırası hazır. Şimdi bir sonraki aşamasına geçelim hemen. Boşluğa bir kez batıyorum. Artırma yapmamak için burada. Buna çok dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi önce şu ilk ilmeğe batmamıştık, atlamıştık. Şimdi burada bir boşluk oluştu. Burada bir kere tığın başına doladım. İkinci kez battım. Yine üçlü bir grup oluşturdum. Üçlü grubun dışında bir de başlangıç ilmeğim var. Onu saymıyorum. Tekrar görmüş olduğunuz bunu atlıyorum. Boşluğa az önce zincir yaptığımız yere battım. Tığımın üzerine bir kez doladım. Tekrar battım. Yine üçlü bir grup oluşturdum. Tığıma dolamadan bakın ilk batma işlemini yapıyorum. Daha sonra tığıma bir kez doluyorum ikinci ilmek için ve üçüncü ilmeğimi çıkarıyorum. Bu zincir yaptığımız boşluklara yine ilk sırada yapmış olduğumuz gibi üstüne hiç almadan batıp daha sonra üstüne tığımızın alıp bir kez daha batıyoruz. Batırdım, üstüne bir kez doladım, ilmek çıkardım. Batırdım, bir ilmek, üstüne doladım, üçüncü ilmek.
Bütün boşlukları aynı şekilde yaparak sıra sonuna geldik. Sadece aralarda üstüne sarıyorum tığımın. Sona kadar geldim. Sondaki şu köşedeki sık iğneye bir kez batıyorum köşe oluşturmak için. Şimdi yine ilk ilmeğimi bir kez zincir çekerek çıkardım. Daha sonrakileri üçlü üçlü çıkaracağım. Bir kere 3, bir zincir. Üçlü grup, bir zincir. Üçlü gruptan çıkarıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Üçlü grup, bir zincir. Bir zincir çektim. Üçlü grupla birlikte ilmeğimden çıkarıyorum. Bir zincir, üçlü gruptan çıkardım. Bir zincir. Üçlü grubun dışında bir de tabii ki ilmeğim var. Onu saymıyorum. Onunla birlikte çıkardığım için bir zincir, üçlü gruptan ilmeğimizi geçirdik. Bir zincir, kapadık. Bir zincir, yine kapatıyoruz son üçlü grubumuzu. Yine burada bir tane ilmeğim kaldı. Onu da bu şekilde sık iğne yaparak kapadım. Şimdi yine ilk burada bir boşluk var ama bu kez bu boşluğa batırmayacağım tığımı. Bir seferinde boşluğa batıracağım, bir seferinde atlayıp batıracağım ki artma olmasın modelimde. Yoksa önümdeki bütün boşluklara batarak devam edersem modelim genişleyecek. Şimdi yine ilk boşluğa, önümdekine değil ikincisine. Bir önceki sırada bakın hemen önümdekine batmıştım. Şimdi ikincisine, bu zincirli olan kısma battım. Bir ilmek çıkardım. Bir tane üstüne doladım. Tekrar battım. 3. Bir sonrakine geçtim. 1. Üstüne doladım 2. Çıkardım 3. Bir sonrakine geçtim. 1. Üstüne doladım. 3. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edip tam sıra sonunda da yapacağım işlemi gösterdikten sonra devam edeceğim. Yine sıra sonuna geldim. Sondaki bu ilmeğe batıyorum bir kez. Bir zincir çekiyorum ve yine üçlü üçlü çıkarmaya devam ediyorum. Ben modelimi biraz ilerleteceğim ve son haliyle geleceğim arkadaşlar.
Modelimi bir miktar ilerlettim arkadaşlar. Bakın yanda bu şekilde bir seferinde boşluğa batacağız. Bir seferinde atlayarak batacağız ki artma olmasın. Yine diğer tarafında da aynı şekilde. Buna dikkat ederek yaparsanız modeliniz çok kolay bir şekilde ilerleyecek. Beğenmişsinizdir umarım arkadaşlar bugünkü modelimi. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Bir başka videoda modelde görüşmek üzere. Hoşçakalın.